Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz Proje Direktörü Fatih Budak. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii. Aslında iki parça halinde anlatayım. Hem akademik yaşamımdan bahsedeyim, sonra da profesyonel iş yaşantımla ilgili kendimden bahsedeyim. Ben elektrik elektronik mühendisiyim. Bir süre çalıştıktan sonra bazı gereklilikler hissettikten sonra işletme master'ı MBA'yi de tamamladım. Daha sonra tamamen kişisel merakımdan dolayı sosyolojiyi okudum. Bu akademik tarafı. Profesyonel yaşamdaysa 24. yılıma girmek üzereyim çalışma hayatında. Bunun 19 yılını Siemens'te geçirdim. 3 yılı sağlık sektöründeydi. Son bir yıldır da Avustralya ve Yeni Zelanda bölgesinde yine proje yönetimi konularında uluslararası bir firmada çalışmalarımı sürdürdüm. Kısaca bu şekilde 24 yılı bu şekilde <laughs> anlatabilirim.
Harika bir eğitim ve mesleki kariyer.
Evet, evet, sağ olun.
Siemens'te bir ekol gibi değil mi? Dünyanın sayılı firmalarından biri.
Kesinlikle öyle. Doğru,
Alman disiplini size çok şey katmıştır, vizyon katmıştır.
doğru, doğru. Tam bir okul diyebilirim bu anlamda.
Kesinlikle.
Evet.
Çok güzel. Peki bu sektöre ilginiz nasıl başladı?
Ben aslında üniversite yıllarındayken yapacağım işle ilgili bazı kavramlar kafamda belirmişti. Yani ben masa başı bir işten ziyade bir ürün, bir eser ortaya çıkarabileceğim alanda olmak istiyordum. Dolayısıyla Siemens bunun için çok harika bir zemin hazırladı bana. Şantiyelerde çalışmalarıma, profesyonel yaşantıma başladım ve inanılmaz çok şey öğrendim. Hem insan ilişkileri anlamında hem de teknik konularda tam bir okuldu benim için.
Kesinlikle.
Sonrasında proje yönetimine geçtim. İşin mutfağından gelmek konusu aslında biraz böyle. Şantiyeden proje yönetimine. Sonrasında da son 8-9 yıldır yönetim. Yani hem proje yönetiyorum hem de proje yönetim gruplarının yöneticiliğini gerçekleştirdim. Bir şey üretmek, bir eseri tamamlamak, bunu belli sınırlar içinde yapmak hep heyecan verdi. Hala o heyecanı hissederim.
Çok güzel.
Evet,
Peki verdiğiniz hizmetlerden biraz daha detaylı bahseder misiniz?
tabii. Aslında o konuda da ben şanslıydım çünkü Siemens çok farklı sektörlerde hizmet veren bir firma. Ben birçok alanda proje yapabildim. Örneğin çimento fabrikası projesi de yaptım, havaalanı projesi de yaptım. Yani Türkiye'de, Türkiye dışında, Orta Asya'da, Irak'ta otobüs fabrikası projem de vardı ya da bir hastane projesi gerçekleştirdim. Dolayısıyla bunların hepsi aslında doğru metodolojileri uygulayabildiğiniz zaman yetişmiş insan gücü de varsa, hedeflerinizi doğru belirliyorsanız yapılabildiğini gösteren şeyler. İlla o alanda çok uzman olmanız gerekmiyor. Sadece doğru metotları, proje yönetim kültürünü biliyorsanız başarı kaçınılmaz.
Ne güzel. Başarılı bir proje olması için olmazsa olmaz şartlar nelerdir?
Evet, aslında şöyle hani Bu Alice Harikalar Diyarı'nda bir konuşma, bir replik vardır. Alice tavşana soruyor hangi yolu seçmem lazım önüne iki yol çıktığında.
Hı hı.
Sen hedefini bilmiyorsan, nereye gideceğini bilmiyorsan hangi yolu seçtiğinin bir anlamı yok.
Tabii.
Önce hedefleri doğru belirlemek lazım.
Hı hı. Hı hı.
Bu hedefler kişisel hedefler olabilir, müşteriyle ilgili proje, bütçe, yani bir sürü hedef belirlemeniz gerekiyor. İkincisi ise son yapılan araştırmalarda projelerde başarı %80 doğru iletişimle geliyor.
Hı hı. Çok önemli.
%20'si teknik bilgi olmuş artık.
Hı hı. Tabii.
Zaten bilgiye ulaşmak inanılmaz kolay, siz de takdir edersiniz.
Hı hı. Tabii.
Dolayısıyla güçlü bir iletişim, metodolojiler varsa, hedeflerinizi belirliyorsanız bu doğru bir başlangıç oluyor ve sizi başarıya götüren yolda kilit rol üstlenebiliyor.
Çok önemli. Tabii. Evet. Tabii ekip çok önemli, bir sinerji olması lazım.
Ekip çok önemli. Doğru, doğru,
Etkin iletişim söylediğiniz gibi.
doğru.
Projelere başlarken nelere dikkat edilmeli?
Bu az önce ekip dedik.
Hı hı.
Biz hep ekiple başlıyoruz. Bu ne demek? Bizim bazı çalıştaylarımız var. Burada proje daha başlarken birçok şeyi inceleme şansımız oluyor. Yani projenin riski, fırsatı, finansalları, sözleşmeyle ilgili kısımlar gibi. Bütün ekip olarak bunu yaptığınızda herkesin o projeyi sahiplenmesi farklı oluyor ve katma değer çok fazla oluyor. Yani insanların kendi kültürü ve tecrübesinden bize aktarımları çok farklı. Bunların hepsini bir potada eritip doğru bilgiyi, doğru stratejiyi belirlemek de bizlerin işi oluyor.
Hı hı.
Bunu bir kere yapıp bırakmak da değil, ara ara tekrarlamak, güncellemek, yani o bilgi paylaşımını tabana yaymak çok kıymetli.
Kesinlikle.
Yine anahtar iletişim, Agile tabii o da evet, bunlar trend yöntemler.
Agile, değil mi? Agile ve Scrum. Scrum'da güncelleme. Hı hı. Metotlar değil mi?
Aslında ona değinmişken şeyi de söylemek lazım. Belki 3-4 yıl önce sorsanız yapay zeka proje diye çok fazla bir şey söyleyemeyiz ama şu anda çok gelişti ve hani şu soru var ya, yapay zeka proje yöneticileri elinden işlerini alacak mı?
Hı hı. Evet. Hı hı. Ama çok gelişti. Bir sürü uygulamalar var. Evet.
Hayır, almayacak ama yapay zekayı kullanabilen proje yöneticileri daha ön plana çıkacak.
Hı hı. Katkısı var. Tabii. Kesinlikle. Zamandan kazanıyor. Böyle bazı standart şeyleri, evet.
Analiz, zaman, bir sürü şeyi analiz edip ortaya doğru bilgi koyma müthiş bir kolaylık.
Hı hı. Sunabiliyor. Kesinlikle faydalanmak lazım.
Yani evet, doğru.
Peki geleceğe dair vizyonunuzdan bahseder misiniz?
Geleceğe dair aslında bir noktadan sonra, belli bir tecrübeden sonra bu işe başlamış insanları yetiştirebilmek, bir takım faydalar bu tecrübeleri paylaşabilmek bana daha çok heyecan vermeye başladı.
Hı hı.
Yine yeni şeyler öğrenmek, işte bu yapay zekanın proje yönetimiyle entegrasyonu gibi. Hani Spinoza'nın var ya, öğrenmek en sürdürülebilir mutluluk dediği şey.
Evet, kesinlikle. Çok önemli.
Diğerlerinin hepsi gelip geçiyor belki.
Tabii.
Hani Bir araba alırsınız, o bile evet çok şey katıyor.
Bize çok şey katıyor. Evet, onun mutluluğu unutuluyor, 1-2 gün sürüyor.
Evet, kesinlikle.
Değil mi? Kalıcı değil.
Evet.
Ama öğrenmek bize bir şey katıyor, donanım sahibi olmamızı sağlıyor.
Doğru, doğru. Ve en sanki sürdürülebilir olan da bu gibi.
Tabii. O çünkü kafamızın içinde, değil mi?
Bu alanda ilerlemek istiyorum ben de. Doğru, doğru, doğru.
Kaybetmiyoruz, kendimize yatırım yapıyoruz.
Ve sürekli artarak ilerliyor.
Evet. Peki sizin için proje yönetiminde kırılım noktası diyebileceğiniz bir proje ya da olay var mı?
Aslında birden çok var ama tabii bu aklıma ilk gelen Türkmenistan'da biz bir uluslararası havaalanı projesi yaptık.
Hı hı. Ne güzel.
13 yıl olmuş, bayağı da olmuş. Orada globalde en iyi yönetilen proje ödülünü almıştı.
Şahane.
Bütün ekibimle beraber bu ödülü almıştık.
Çok gurur verici.
Dolayısıyla o benim için unutulmazlar arasındadır.
Tabii ki. Çok güzel.
Kendimizi ispatladığımız bir alan tabii.
Evet, bir referans bu.
Evet, evet. Ve nasıl yürüttüğümüzü oradan başka milletlerden gelen insanlara anlatmak da ayrı bir keyifti.
Uluslararası proje. Hı hı. Hı hı.
Demek ki bir şeyleri doğru yapabilmişiz diye düşündük. Evet.
Kesinlikle. Son olarak proje yöneticilerine ve bu işi yapmak isteyen gençlere tavsiyeleriniz nelerdir?
Evet. Tabii bunu da böyle kısaca söylemek güç olsa da benim çok beğendiğim bir kelime var, resilience diye.
Hı hı. Hı hı.
Bu uyum sağlamak, esneklik, Latin kökenli bir kelime. Yani ortam, şartlar, parametreler, dinamikler değişebilir. Biz ne kadar hızlı, ne kadar çabuk ve doğru şekilde uyumlanabilirsek o koşullara hem hayatta hem profesyonel yaşamda başarı kaçınılmaz oluyor. Buna doğru böyle mindsetleri, kafa yapılarını programlamak çok fayda getirecektir diye düşünüyorum naçizane.
Estağfurullah. Harika bir mesajdı. Sizinle sohbet çok keyifliydi.
Evet. Sağ olun. Size de öyle.
Çok mersi katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için teşekkürler ve başarılar.
Teşekkürler. Evet. Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok mersi. Bugünkü konuğumuz proje direktörü Fatih Budak'tı. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.